Ben Meral Hanım'a, yani şimdi tabii ben kendisini geçen beni aradığında tebrik etmek için Sayın Genel Başkan dedi. Ben dedim ki böyle oldu mu? Çünkü kendisi bana hiç Sayın Genel Başkan dedirtmez. Abla demezsen kapat telefonu derdi. Bizim böyle bir özel hukuk alanımız var. Ben bunun pek çok sorunun çözüleceğini, yani siyaset elbette hepimizin önemli sorumluluklar taşıdığı, temsil ettiğimiz ve kayırmamız gereken kurumsal kimliklerimiz var. Bunlara saygılı olarak ama bir yandan da insanın yaptığı bir iştir. Duygularla yapılan bir iştir. Ben Meral Hanım'la, Sayın Genel Başkanımızla, onun deyimiyle Meral ablamla beraber pek çok zorluğu aşacağımıza inanıyorum. Bunun için de ben ne gerekiyorsa yapacağım, üzerime ne gerekiyorsa. Bilinen bir tek şey var. Ben Meral Hanım'ın partisinin hak ve menfaatinden fedakarlık etmesini istemem. Kendi partimin hak ve menfaatinde kollamaya beni kurultayım görevlendirdi. Böyle bir makamdayım. Ama burada birlikte, nezaketle ve hepimizin kazanacağı, kimsenin üzülmeyeceği en optimum formüller üzerinde, en optimum işbirlikleri üzerinde hareket edebiliriz. Bunun o yüzden hiçbir benim açımdan sıkıntılı gördüğüm bir süreç değil, umutla baktığım bir süreç. Ha, olmaz, olmazsa dünyanın sonu değil. O zaman otururuz, kendi değerlendirmelerimizi yaparız. Hepimiz A, B, C planlarımızı yapıyoruz. Yani ittifaka göre, ittifaksız ya da sınırlı ittifaklarla. Bunu işte işbirliği kelimesine dönüştürdüğümüzde yeni bir başlangıç. Yenilik hep iyidir.
En son haber.